Hocam bir haftanın sonunda
Evet kankalar, hoş geldiniz. <laughs> Bir hafta arayla arkadaşlar.
Brick and Brothers'a
Brick and Brothers ve Brick Brothers bak.
hoş geldiniz.
Geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra sonra leg day'im hocam.
Ne gidelim?
Bugün leg. Abi Allah abi. <laughs>
Buralar şimdi benim bacağımda sakatlık var, tamam mı? Ne zaman squat'a otursam bir yırtık oluyor burada. Bir çömeldirmiyor hiçbir şekilde. Dedi ki biz de madem iki ay boyunca bacak atmayalım. İki aydır bacak yapmıyoruz. Daha yeni yapma kararı aldık.
Evet.
Dedik hani madem bir hafta sonra giriyoruz. Cezasını çekelim hesabı.
Bir hafta dinlenme süreci ve bunun ardından ilk gün leg.
<laughs> Arkadaşlar bir hafta dinlememin sebebi de şu. dört saat uyuyoruz. on iki on üç saat mesaide çıkıyoruz.
Yemek yemiyoruz.
Yemek yok zaten.
Uyku düzenimiz sıfır.
<laughs> Artı antrenmanlar keyif almıyoruz.
Öğün sıfır.
Yani hissiyat alamıyoruz. Odak alamıyoruz. Dedik bir hafta ara verelim abi. Kafamızı dinleyelim falan.
Antrenman da çıkmıyor zaten bu arada, onu da söyleyeyim yani. Hani ağırlıklar düşüyor, güçler, gücümüz düşüyor.
Aşırı zor oluyor aynen.
Antrenmandan bir zevk almıyoruz. Hiçbir bok olmuyor.
Kesinlikle.
O yüzden ara verelim dedik. Bugün inşallah ilk gün <laughs> leg değil. <laughs> Bugün biraz sıkıntı olacak ama leg is the day.
Leg is the day.
Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Bir haftanın şeyini çekeceğiz artık.
Ama özledik be.
Özlendi.
Bacağı özledik be.
Ama şimdi şöyle bir durum var. Kalbimizde bir salon var ki, kalbimizde bir salon var ki o daha çok özlendi be. Kalbimizde bir salon, bir yer var ki
Abi artık orası yok. Orası yok. Unut orayı Ömer'im. Orayı unut Ömer'im. Artık yok orası. Artık orası yok.
buradan <laughs> buradan P T Doğukan Özdemir hocama selamlarımı, hürmetlerimi, saygılarımı yönlendiriyorum.
Çok var. Reisimiz salon açacak inşallah. <clears throat> Nasip olursa eğer bir dükkan bulabilirse.
İnşallah.
Bir dükkan açacak. Onun dışında Osman abimiz var bir tane. Onun salonu var. Oraya gidemiyoruz şu an maddi sıkıntılardan ötürü.
Birazcık tuzlu olduğu için salon.
İşte tuzlu ama hakkı.
Hakkıdır.
Hakkıdır abi.
Hakkıdır hakikaten ama milletin istiklal.
Mükemmel mükemmel bir salon yapmış. Harbiden hakkıdır.
Doğukan abimize buradan selam. Bol bol idman videosu, sohbet, muhabbet, şamata.
Kısalı. Bu arada yarın için bir arkadaşımız var. Ondan özür diliyoruz.
Bundan bu bir o zaman bu bir o zaman özür videosu olsun mu ona ithafen?
Ya ona hitaben bak sana yaptıklarımdan özür dileriz, tamam mı?
Ona hitaben özür videosu. Sana yaptıklarımdan dolayı ben ben şahsen çok vicdan azabı çekiyorum gerçekten şu, şu anda bile bak bu videoyu çekerken bile çok vicdan azabı çekiyorum.
Sana davrandım.
<laughs> Oğlum dedim yapmayalım etmeyelim dedim ama çok vicdan azabı çekiyorum. İnşallah bizi affedersin.
Sana bir sürprizimiz var. Bak sana bir sürprizimiz var.
<laughs>
Bunlar ceremesi.
Aynen. Aynen öyle.
Çünkü hiçbir ödül cezasız kalmaz.
Aynen öyle.
Anladın mı? O yüzden abi katlanacaksın.
Aynen öyle.
Katlanacağız, katlanacaklar.
Katlanacaklar.
Ben ne diyorum ne antrenmana gideceğiz. Allah'ım ay.
Görüşürüz.
Ah!
Evet. Isınma falan.
Çıtır oğlum bak bu, bu kayıyor, ben bunu tokatlarım ha.
Olabilir kardeşim, bunlar normal şeyler.
Bunlar çok normal şeyler. Şimdi ne yapıyoruz?
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama.
Evet arkadaşlar, ilk hareket. Samimi iyi değil.
Allah'ın belası.
<laughs> Samimi iyi değil. Ben hiç iyi değilim zaten. Şuna bak.
Senin bunlar hareket... Bak konuşamıyorum. Senin... Senin varlığından haberi olan...
Evet. Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Kamera direkt popoya odaklanıyor. <laughs> Ben bir şey yapmıyorum. Kamera kendisi.
Ömer'im sen ısın bize.
Sami sporu seviyor. Evet arkadaşlar.
Bir de sen ısın Ömer'im.
Ee, kilom seksen dört kilo çok zor olacak arkadaşlar.
Bir saniye hocam, bir saniye hocam. İhı. Gel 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 gel.
Hayır.
Tamam.
Hayır yapma. seksen dört kilo çok zor.
Seni sikerim.
Evet Sami'm ilk set.
Evet. Yıllar sonra burada.
Yıllar sonra burada.
İki dost bir arada.
on iki dokuz.
<laughs> Boş konuşma, gir setine. Vallahi vururum ha.
Şakansal.
Hadi bakayım. Bir hafta sonra. Güzel. Eğilme güzel. Her şey on numara. Adam. Bas. Bas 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 bas. Sen de. Bas. Çok iyisin. Çok iyisin oğlum.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes.
İşte böyle. İşte benim oğlum. Her her şey çok güzel.
Allah belanı versin.
Sen daha güzelsin ama popon da e, şey e, haydi.
Oh my god. Amazing man. Evet.
Haydi. Evet şimdi ben biraz kendime şey yapamıyorum, o yüzden komple gideceğim.
Ya dayı ne anlatıyorsun?
Ben bir gel.
Bir saniye hocam şöyle.
Orospu çocuğu değil şu an gel.
Gördün mü? Ananı sikeyim, o ne öyle?
Baba girdi abi. Ömer oradan bir girdi çıktı. Of. Of.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala.
Evet kankalar, şimdi squat'ımız bitti. Ömer orada bitti.
Babalar bitti. Babalar yok. Baba yak bir sigara.
Hadi
Baba yak, hadi bir sigara daha.
bir sigara daha. Şimdi leg curl var. Böyle leg extension, özür dilerim.
Sonra leg extension.
Leg extension. Hep karıştırıyorum şu, şu hareket var ya.
En sevdiğim, net en sevdiğim bacak hareketidir bu arada. Leg extension. En çok sevdiğim hareket.
Abi,
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
bayılırım.
Fix.
Ama bacak hareketi, bacağı sevmiyorum doğal olarak, tamam mı? Ama bacakta bunu seviyorum abi, bu akıyor.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
O zaman girelim mi be?
Yorulduk be, sen git oğlum. Ya şöyle çekelim, şöyle çekersek daha güzel, anlamlı, manidar olur. Sen de. Çok iyisin. Güzel. Bas! Baba yoruldu.
Çek çek buraya çek.
Bak bak! Yılmaz! <laughs> Dedere bak.
Havalı. Sen geç götür, seni bir göreyim ben hadi.
Bak, çek şunları.
Boncuk boncuk hocam, boncuk boncuk.
Kaç girdin sen bu arada?
Gir bir şeyler.
Siz bunu sevmiyorsunuz ama elhamdülillah.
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 This is Muslim. Zorla kendini adamım. Seni daha tanımıyorlar lan. Tanıt lan kendini. Tanıt lan. Yüz, kulak, burun, boğaz hepsi kızaracak.
Elhamdülillah. Cemre.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Geleceğin, bunlar geleceğin gözyaşları. Bu akan terler geleceğin ümitleri.
Bu akan terler yarın bir gün gelecek, diyecek ki iyi ki yapmışsınız da amına koydum.
<laughs> Küfür yok.
Diyecek. Pardon.
Küfür yok.
Diyecek ki sen ne mübarek adammışsın. İyi ki yapmışsın diyecek, sonra böyle.
Daha bak daha geçen özür diledik arkadaşlar. Küfür yok.
Küfür yok mu?
Arkadaşlar biz şu idmanı bitirelim. Leg extension yapıyoruz şu anda. Şu extension bitirelim, sonra curl'e geçeriz.
Aynen.
Curl'den sonra Roman deadlift. Sonra yaparsak eğer çok elzem olursa bir calf.
Lounge. Ha kalk.
Evet.
Evet.
Leg leg curl'e geçtik.
Evet. Bir saniye kendime bakmak istiyorum.
Leg curl.
Zaten hadi. Buralara yaz mı gel?
<laughs> Arkadan Reşit Baba çalıyor. <laughs>
Oğlum zaten
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim?
videodayız zaten kardeşim.
Leg curl'le görüşürüz. Sikerim seni.
Sami Baba ayarlamaya çalışıyor. Yarın. <laughs> Evet.
Ya bu ne boktu benim başıma ya? Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Dur.
Bir ya Resulallah ya. Hatta bu ne boktur benim baş. Delidir başımıza bela.
Oğlum dur. Dur ya Rabbi ya Resulallah dur. Evet. Oh. Hadi bakalım. O.
Ama oha ya!
Leg curl. Evet.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama.
Anlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, senin bacaklar öldü şu an. Arkadaş yandığımı nereden bileceksin?
Oh nice. Oh nice. Lan gir. Çok iyisin oğlum.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama.
Ömer'im burada.
Bıktık.
O otistik bakışmalar.
Evet agalar.
Abi leg curl bitti.
Romanian deadlift'te geçiş yapıyoruz. Allah kahretmesin böyle günü.
R D L.
R D L.
Bu arada sağlam hareket.
Çok sağlam hareket.
Sağlam hareket.
Ona lafım yok. Çok güzel hareket.
Çok güzel hareket.
Çok güzel hareket de.
Ama forma tutman gerekiyor.
İşte form sıkıntı biraz.
Değil mi Ömer'im? Form biraz sıkıntı değil mi Ömer'im? <laughs> Abi Roma.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada.
Bunda üç set yapıp antrenmanı bitiriyoruz. Evet. Biz geldik.
<laughs> Ama açıklama var yapaydın amına koydum.
Hmm, bak ağlıyorsun.
Bacağım titriyor, yemin ederim bacağım titriyor. İki ayın sonunda. Dur oğlum <laughs> neye bakıyorsun gerizekalı.
Arkadaşlar pardon. Gözüm kaydı da biraz fazla <laughs> büyük. Biraz fazla büyük hocam.
O sim.
Pasta çok güzel olmuş.
Buram videodayız. Çıkmak ister misin?
Kim yaptı pastayı?
Brick and Brothers'ın birinci yılına özel de pastamız yapıldı.
Haydi. <laughs>
<laughs> Birinci ayı.
Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Hocam gel çık ya.
Kim yaptı pastayı?
Agalar bugün bacakta ne yaptık? Squat girdik. Leg extension girdik. Leg curl girdik. Roman deadlift girdik. Bir de calf çekmeyi unuttuk. Çünkü salonda hava yok ya. Ölüyoruz.
Hani boydan boya hatırladık arkadaşlar.
Şakasız yani.
Öyle bir şey yok.
Bir de ben tişört almayı unutmuşum. Şu an leş gibi kokuyorum. Sağlık olsun. Ne yapalım.
Sırımsıklam olduk ama yapacak bir şey yok. Bu da artık antrenmanın tadı tuzu.
Bu arada reisim, bugün için kusura bakma. Tekrar. <laughs>
Tekrardan kusura bakma işte bak şu an güldüğümüze bakma, vicdan azabı çekiyoruz gerçekten. Öyle. En çok da ben çekiyorum. Ben dedim ben böyle bir insan değilim. Ben bunu yapamam.
Allah belanı versin. Nasıl adamsın ya?
Ben ne yaptım ya?
Sen ne biçim bir
<laughs>
Belanı versin. Yürü lan! Bela okuma gündüz gündüz.
adamsın?
Ben ne yaptım ya?
Sen pislik bir adamsın moruk.
Ben ne yaptım ya?
Sen pislik bir adamsın.
Aramızdaki en masum, en karakterli <laughs> insan benim.
Ömer'im seni Google'a ismi, şeye, şifre ismini yazıyorum. Yetersiz karakter diyor ismini.
Aa!
Düşün bak, isim karakterlerine yetersiz karakter diyor.
Öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok. <laughs> Allah kahretmesin seni. Arkadaşlar ben idmandan çıktık.
Abicim neyse.
Pastayımdan mutluyum. Siz de pasta.
Ah. Allah belanı versin seni.
Sami'nin bayağı işte bak. Hmm.
Ya sen ne biçim bir adamsın? Daha yeni girdim ya.
Ya bırak ya.
Allah salı günü göğüs geliyor.
Haydi.
Agalar bugün cumartesi ama siz videoyu pazar izleyeceksiniz. Yarın falan izlersiniz büyük ihtimalle.
İbrahim abi geliyor bir saniye.
Agalar bu arada şunu söyleyeyim. Hani antrenmanı izliyorsunuz az çok. Hatamızı gördüğünüz veya bunu düzeltin dediğiniz bir şey var, bize söyleyin.
Aynen.
Onu araştıralım. Öğrenmek istiyoruz. Buna ayıp bir şey yok. Öğrenmek istiyoruz.
Aynen. Hani
Zaten bizim bu kanalı açmamız ilk videomuzdan da anlaşacağı gibi yanlışlarımızı düzeltmek, bizden çok daha tecrübeli insanlara ulaşabilmek.
aynen. İlk sebebi buydu arkadaşlar. Hani
Bizim zaten başımızda Doğukan abimiz var da adam işi gücü var.
aynen öyle. Yani ya bir şey değil mi işte bizim formumuz çok doğru.
Her zaman bize ilgilenmiyor.
Şöyle bilgi böyle değil. Hani biz öğrenmek istiyoruz. Mesela bir insan bir şey önerir. O doğru olmaz. Bir şey önerir doğru çıkar mesela. Hani
Abi söyleyin, beraber büyüyelim.
a- aynen öyle. Yani hani sizin söylemlerinizle bir şeyler katmak istiyoruz kendimize.
Söylemelisiniz. Yakın çevremiz olabilir, bizden uzak çevrede olabilir, bizi tanımayan veya tanıyan bir insan olabilir. Hiç önemli değil.
Aynen.
Fikrinizi belirtin abi. Deyin ki mesela videolarda bunu, bunu yapmayın deyin abi.
Şunu şunu yapın, bunu bunu yapmayın.
Heh.
Burada kötü çıkmış falan.
Hani yanlış, bak yanlışları beraber düzeltmemiz gerekiyor ki siz de keyif alın, biz de keyif alalım.
Bunları söyleyebilirsiniz. Aynen. Aynen öyle.
Bu da ufak bir hasbihal olsun Ömer'im.
Olsun mu be? Bir sigara sohbet muhabbet.
Hasbihal olsun.
Abi yorum yorum bak. En önemli şey yorum arkadaşlar. Hiçbir şey yazmıyorsunuz. Biz de ne doğru ne yanlış bilemiyoruz.
Evet abi, eğer yazmazsanız hani videolar bu ayar gelmeye devam eder. Çünkü biz sizin gözünüzden görmüyoruz onları.
Aynen.
Kendi gözümüzden görüyoruz, hataları göremeyiz.
Aynen.
Deyin ki kardeşim bunu bunu yapma, bunu bunu yapma, bunu kısalt, bunu uzat.
Aynen.
Veya ne bileyim bindirmeleri böyle ayarla.
Aynen.
Bu programı kullan, bunu yap.
Aynen. Aynen.
Yönlendirin abi bizi.
Ya biz burada çekiyoruz ama ne olduğunu bilemiyoruz. Siz daha iyi biliyorsunuz. Şunu yaparsan daha iyi olur kardeşim. Şunu yapmalısın gibi şeyler söylerseniz bizim için daha iyi olur.
Aynen öyle. Hani bak abimiz olur, kardeşimiz olur, biz de aynı yaşta olur, dostumuz olur. Abi söyleyin.
Aynen. Aynen.
Söyleyin. Bu ara biz çekeme illaki vardır. Bizi aşağılamaya çalışan götlere.
Çok. Çok.
Hepiniz amına koyayım, tamam mı?
<laughs> Hepiniz.
Bu dost görünen kahpeler var ya.
<laughs> Daskaradan, daskaradan kappaları.
Dost görünen kahpeler. Hepinin, hepinizin.
Hepinizin ah. Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bir hayvan olsan ne olur?
Hayvan mı?
Sek bir soru bak. Aslan gibi söyle. Bir hayvan olsan ne olurdun abi?
Hayvan olsam ne olur biliyor musun?
Sami. <laughs>
<laughs> Aklına şey, şey, şey yapmadım değil yani. Söyleyeyim. Kanka ne olurdun? Kurt oldum herhalde ya.
Au hesabı.
Bozkurt ama. Au!
Au.
Bozkurt. Türklüğün sembolüdür.
Abi ben bu arada kartal olmayı çok isterdim ya.
Ha?
Ben bu arada kartal olmayı çok isterdim. Kara kartal.
Harbi mi?
Abi açacaksın kanatları böyle.
Haydi.
Çıkacaksın anasını amına kadar böyle yükseğe. Bir çıkacaksın abi, bir daha gelmeyeceksin oradan.
Peki onun o sesi, Kara Kartal'ın sesi.
Ya. Her şeye geçtim. Ebru Gündeş midir?
Ebru Gündeş, Hadise, Demet Akalın, Ece Seçkin.
Abi. Ama bak Ebru Gündeş, Merve Özbey. Hani bu name yapabilen kadın kategorisi benim gözümde bin avro falan oluyor.
Aynen. Ebru Gündeş nettir ya.
Hele son çıkardığı şarkı.
Bir görsen, bir görsen
Şeyde, Normanlerle değil mi? Oğlum o şarkı mükemmel ya. Ben çok beğeniyorum.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Ya benim şuradan...
Peki sana bir sorum var abi.
Evet baba.
Spordan çıktın.
Evet.
Leş gibi terlisin amına.
Evet.
Saat on bir buçuk on iki.
Evet.
Eve gittin. Kapıya girdin ve duş alma niyetiyle girdin.
Evet.
Yatağa bir defa yattın. O yataktan bir daha kalkasın gelmiyor abi. Sen de çıkılmıyor değil mi?
Çıkamam.
Bok gibi yatıyorsun öyle.
Çıkamam. Çıkamam.
Abi sıvışıp kalıyorum yatağa. <laughs> Sabah annem sıfatlarla kızıyor benim.
Yani
<laughs>
hava <laughs> hava zaten sıcak. Terlemişsin. Tişörtün yapışmış.
Bir de antrenmandasın.
Bir de antrenman nasıl?
Havalandırma yok.
Bizim durum öyle işte arkadaşlar.
Abi şaka, salona giriyorsun üç kalori kaybediyor zaten.
<laughs>
Hani adım attın üç kalori gitti. Öyle bir salon.
Şey oluyor yani. Altta kalanları kes dayı oluyor yani.
Bir de bir de gitmişler fıstık yaşını boyamışlar duvarları.
Oğlum Allah kahretmesin çok yani.
Agalar bunaltıyor, salon bunaltıyor.
Oh. <laughs> Arkadaşlar havalandırma yok. Zaten hava sıcacık. Bir de hani
Ba yok ya.
Dubai yok. Bir yarrağım yok.
Rami.
<laughs> yok. Yani yok. Bakacağız. Turanga'ya.
Oğlum benim bileğim iyi çıkıyor lan.
Bak bakacağız. Ben de çıkmıyor be. <laughs> Benim benim genellikle kıllar çıkıyor kanka.
Oğlum baksana.
Kıymetli.
Allah belanı versin. Utandırıyor beni amına koyayım.
Başladı bizim otistiklik. <laughs> Level yüz alaf.
Bu arada bazı dostlarımız yok abi. O dostlar kendini biliyor. Biri, köy, biri köye gitmiş.
Kıymetli dostlarımız.
Neymiş efendim, köy tarhana yapacağım diyor.
Bilmiyorum. <laughs>
Abi neyse, biri tatilde.
Bir tane şahıs. O şahıstan çok ama çok özür diliyoruz.
Ondan özür dileriz harbi.
Ondan
Seni bir tık kıracağız.
ben kırmıyorum ama.
Ama değecek.
<laughs> Ben kıra.
Kıracaksın. Kıracağız. Kıracaklar. Evet. Ben ne diyorum amına koyayım ya.
Dingük.
O değil de bizim ışıklar kapanmış, kesin bok var. Videoyu kapatıyoruz.
Şevket açmıyor.
Tamam, videoyu kapatalım böyle. İnsanlar biraz saygın olsun pezevenk.
İnsanlara saygım var. Bu arada A C D C tişört. Buradan da şey mi yaptım <laughs> Elison koduyla arkadaşlar.
Elis Fit koduyla.
<laughs>
<laughs> Gerizekalı.
Elison koduyla.
Abi duruyor duruyor tamam mı? Kredi çıkarıyor. Elison koduyla.
Elison koduyla yüzde on indirim.
Swiss Nutrition'dan.
Swiss Nutrition yüzde on indirime sahip olabilirsiniz arkadaşlar.
Salak herif ya.
<laughs>
Abi bir tane Turan Güler falanlar tamam mı? Bu Elison diyor. Elis Fit diyor.
Elis Fit. Sude Fit.
Sapık bir herif.
Hiç alakası yok bu arada. Kendileri çok kıymetli. Milletimizin, Türkiye'mizin o, o...
Abi o değil de. Bak bence gurur Sinem Çulha'dır abi. İnci Çelik'tir. Gurur bunlardır abi.
Elis Fit de öyle.
Elis de öyle. Harbi doğru öyle.
Elis Fit de öyle.
O da zamanda başarı yakalamış bir şampiyon yani.
Net. Sağlam.
Neyse agalar hadi görüşürüz.
Çok uzattık, çok konuştuk gene.
Harbi yorulduk bak zaten.
Video kaç dakika olacak şu an?
Sus ya.
Tamam.
Kapat <laughs> ekstra konuşma ya.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Brick and Brothers'a kalın. Allah'a emanet.